Takip et. Hadi. Esmer. otuzlu yaşlarımda geçirdiğim bir rahatsızlık sonucu gözlerimi tamamen kaybettim. İki çocuk annesiyim. Bir oğlum ve kızım var. Ee, Esmer hayatıma gireli yaklaşık bir yıl oldu.
Rehber köpek Esmer, görme engelli dostunun hayatına yoldaşlık ediyor.
Rehber Köpekler Derneği'ne başvuruda bulundum. Ee, ve onlar bana geri döndüler. Ee, yaklaşık bir aylık bir eğitim sürecimiz oldu. Ee, on beş gün tamamen evden uzakta, e, Esmer'in bana adaptasyonuyla başladı eğitim süreci.
Sadakatin, dostluğun en güzel hali.
İyi bir yoldaş, iyi bir sırdaş, onunla konuşuyorum zaman zaman. Böyle gözlerimin içine bakıyormuş, tabii çocuklarım söylüyor. Ee, yani duygu iniş çıkışları onların da var. Yani ben ne hissedersem kesinlikle çok iyi hissediyor.
Huri Kaşıkçı ve rehber köpeği Esmer birçok insana ışık oluyor. Rehber köpek Esmer, Huri Kaşıkçı'nın mesai saatinde iş arkadaşı, diğer zamandaysa can yoldaşı ve gönül dostu. Huri Kaşıkçı hayatın beraberinde getirdiği zorlukları aşmanın gücünü yeniden Esmer'le keşfetti.
Esmer gerçekten e, müthiş performansı var. E, çok iyi bir rehber köpek diyebilirim. E, yani sabahleyin birlikte kalkıyoruz, e, birlikte hazırlanıyoruz ve servise beni getiriyor, servise bindiriyor.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda şube müdürü olarak çalışan Huri Kaşıkçı günün yirmi dört saatini rehber köpeği Esmer'le geçiriyor.
Öğlenleri beraber Esmer'in istediği yerlerde böyle vakit geçiriyoruz. Çünkü onun da dinlenmeye ihtiyacı var, e, rahatlamaya ihtiyacı var.
Esmer'i can dostum diye tanımlayan Huri Kaşıkçı'nın bir de mesajı var.
Çok şirin olduğu için herkes bir dokunmak istiyor. Ee, tabii bu arada Esmer'in de ilgisi dağılıyor ve hani onu tekrar toparlayıp yola devam etmek e, benim yaşantımı zorlaştırıyor. Dolayısıyla görme engellilerin rehber köpeklerine kesinlikle müdahale etmemek gerekiyor ve e, uzaktan e, hani e, bir selam dediğiniz gibi vermek çok daha doğru.
Ve öğle arası bitti, Esmer ofisin yolunu tuttu.
Hadi bakalım ofis.